Biliyor muydunuz ekibi olarak bu hafta Gaziantep Büyükşehir Belediyesi'nin hayvan barınağından sizlere bahsedeceğiz. Gaziantep Büyükşehir Belediyesi sokaktaki yaralı hayvanlarımızı alıp tedavilerini üstleniyor. Ayrıca bu hayvanlarımızın barınma ve beslenme gibi temel ihtiyaçlarını karşılıyor. Bu barınaktan bir ömür sizlere eşlik edecek minik dostlarımızı da ücretsiz bir şekilde sahiplenebiliyorsunuz.
Aynı zamanda 560 köpek ve birçok kedi bulunmaktadır. Ve ayrıca yapım aşamasında olan daha modern, daha teknolojik büyük bir yeni barınma evi kurulmaktadır ki yıl sonunda hizmete açılmış olacağını da sizlere şimdiden duyurmuş olalım. Şimdi gelin hep birlikte vatandaşlarımıza soralım. Bu barınaklardan haberdarlar mı ve bu hizmeti nasıl değerlendiriyorlar? Gaziantep Büyükşehir Belediyesi'nin bir hayvan barınağı var. Bu konudan haberdar mısınız? Evet. Hayvan barınağında yaralı hayvanların tedavileri, barınma ve beslenme gibi temel ihtiyaçları karşılanıyor. Ve aynı zamanda isteyen vatandaşlar ücretsiz olarak hayvan sahiplenebiliyor ve mama desteği alabiliyor. Bu projeyi, bu hizmeti nasıl değerlendirirsiniz?
Yani çok güzel bir hizmet. Yani gelişmişliğin ölçüsü hayvanlara özen göstermek. Böyle hayvanlara sahip çıkıldığını öğrenmek Antep'te güzel bir şey tabii.
Evet. Peki daha önce sizler hayvan barınağından hayvan sahiplendiniz mi?
Tabii ben küçükken çok köpek besledim. Ama çocuklarım o şansı yakalayamadılar maalesef. Evet, evet. Onların da beslemesini isterim ama yerimiz müsait değil.
Sizler neler söylemek istersiniz?
Güzel. Bu inşallah Türkiye'nin diğer belediyeleri için de devamı gelir. Örnek proje, evet. Umarım diğer belediyelerde de görürüz.
Güzel bir etkinlik ya da hizmet diyeyim. Hayvanlarımıza daha da dikkat etmek lazım. Hani şeyde, televizyonda izlediğimiz kadarıyla işkenceleri de görüyoruz bazı hayvanlara, bence yapılmaması lazım. Dinimizde de haram olan bir şey zaten. Yani ben bu hizmetten memnunum. Buralı olsaydım daha güzel olurdu.
Ben bunu ilk defa sizden duydum. Bence muhteşem bir şey çünkü biliyorsunuz sokakta birçok hayvan var ve yaralı hayvanlar var. Yem bulamayan ve özellikle sıcak havalarda su ihtiyacı olan çok hayvanlarımız var. Ben belediyenin böyle bir hizmette bulunduğunu ilk defa duyuyorum ve bunun adına çok sevindim. Bazen hayvan sahiplenmek istiyoruz ve bunları belli yerlerden ücret karşılığında almak yerine buradan sahiplenmenin daha doğru olduğunu düşünüyorum.
Ya çok güzel bir uygulama. Destekliyorum. Yani sonuçta malum yaz şartı. Sokak hayvanlarına bakmak gerekiyor. Özellikle kedilere, hayvanlara, köpeklere bakmak gerekiyor. Çok güzel bir uygulama. Ben tabii ki sahiplenmek isterdim. Ama benim bir başım köylü olduğu için benim yeterince hayvanlarım da var zaten. Ama canı gönülden destekliyorum bu uygulamayı.
Gaziantep Büyükşehir Belediyesi'nin bir hizmeti var. Gaziantep'te yine bir hayvan barınağı var. Yaralı hayvanların tedavileri, barınma ve beslenme gibi temel ihtiyaçları gideriliyor. Aynı zamanda vatandaşlar buradan istediği hayvanı sahiplenebiliyor, mama desteği alabiliyor. Bu hizmeti nasıl buluyorsunuz, nasıl değerlendiriyorsunuz?
Bence gayet yararlı bir hizmet olmuş. Çünkü sokak hayvanları koruma ve barınma açısından gerçekten yardıma muhtaçlar. Özellikle yem. Kışın mama ve yem desteği verilmesi gayet yerinde olmuş. Özellikle ihtiyacı olmayan ailelerin kendi hayvanlar için de mama yardımı alabilmesi gayet iyi olmuş. Hakeza buradaki hayvanların satılmayıp evlere verilmesi daha iyi. Çünkü hayvanlar satılmamalı. Bence sadece sahiplendirilmeliler. Çünkü o kadar sahipsiz hayvan var. Özellikle tatil beldelerinde insanlar evcil hayvanlarını bırakıp gidiyorlar. Güzel bir uygulama olmuş.
Çok güzel hayvan hakları, hayvanı seviyoruz. İnsanı sevdiğimiz kadar hayvanı da seviyoruz. Olması gerek. Yani tebrik ediyorum.
Bence ben de bir hayvansever olduğum için ben de aynı köpek falan beslerim. Güvercin sağ sol onları beslerim. Çok teşekkür ederim yani. Bu hizmetlerinden dolayı çok teşekkür ederim. Daha da ilerletmelerini isterim.
Hayvanlarımızı düşünmek zorundayız. Dışarıdaki hani çevre illerde gördüğümüz kadarıyla hayvanlar çok da önemsenmiyor. Hani özellikle sokak hayvanları itilip kakılıyor veya vahşice katlediliyor insanlar tarafından. Ama Gaziantep Belediyesi'nin bu yapmış olduğu uygulama çok güzel bir uygulama bana göre. Diğer illere de bunu teşvik edilmesi lazım.
Gaziantep Büyükşehir Belediyesi'nin bir hizmeti var ki hayvan barınağında yaralı hayvanların tedavileri, bakımı, beslenmesi, barınması gibi birçok hizmet verilmekte. Hayvanlarımıza yönelik bu hizmeti, bu projeyi nasıl değerlendirirsiniz?
Ya çok iyi bir şey. Neticede can yani, sonuçta hayvan da olsa can. Bizlerin kadar onların da yaşamaya hakkı var. Çok iyi bir şey.
Yani belediyemiz onlar için en modern haliyle yeni bir barınak da şu anda inşa ediliyor. Bu yıl sonunda hizmete açılacak olan yeni bir barınağımız var. Daha büyük ve daha modern bir şekilde olacak. Sizler neler söylemek istersiniz bu konuyla ilgili?
Ben daha öncesini görmüştüm zaten. Buraya da gelmiştim. Hatta bildiğim kadarıyla sokak hayvanlarına mesela yaralananlara falan da yardım ediliyor. Hayvan ambulansı falan da var. Ben çok beğeniyorum. Yani çok güzel. Daha önce de aramıştım. Yani sokakta olsun hayvan ambulansını çağırmıştım ve geldiler yani çok ilgililer. Geldiler yani bir kedi mesela ben vermiştim. Bir köpek mesela yaralanmıştı. Onu bizzat ben buraya getirdim. Arkadaşlar çok ilgilendiler. Yani çok güzel bir hizmet. Çok teşekkür ederiz yani belediyeye, çok güzel. Benim çok hoşuma gidiyor.